Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok farklı şeyler yapacağız. Helikopterle uzaya gideceğiz. Gövdesi normal ama kafası robot olan bir karakter yapacağız ve daha fazlası. Evet. Bugün çok garip şeyler yapacağız. Şimdi bir tane karakter oluşturalım. Şimdi en birinci resmini yapalım. Ben bir tane robot kafa yapmıştım. Bu olur. Şimdi şuradan şöyle yine robot kafayı seçiyoruz ve birazcık yana kaydıralım. Tamam. Şimdi ay dur ya, ismini daha koyacaktım. Neyse, ismini de koyalım. İsmi de hemen şuradan robot yapalım. Şöyle robot. Robot. Heh. Şimdi bunun nerede olacağını tam şey yapalım. Tabii ki de burada olacak. Ve save deyip çıkıyoruz. Evet. Hey, bu nereden çıktı ya? Ha tabii ya, ben şey yapmıştım yanlışlıkla. Save. Neyse. Birincisi de tamam. Bir karakterimize bakalım değil mi arkadaşlar? Yani o kadar da uğraştık yani. Şimdi hemen şurada ve tamam burada. Merhaba arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kafası da maşallah. Ben bunun kafasını bir temizleyeyim. Neyse. Şimdi bir tane bir robotumuz var oyunumuzda. Evet, bu. Geri zekalı. Şimdi bunu bir uzaya götüreceğiz. Uzaya giden ilk robot yapacağız. Hem de Sandbox'ta. Evet, düşünebiliyor musunuz? Sandbox'ta. İlk robot. Aman anladınız işte. Şimdi zamanı durdurup şöyle bir tane burada, bir tane de şurada. Şimdi bir ip alıp, benim en sevdiğim ip bu. Yani Şöyle yapıp iyice bağlayıp şu ya abi şu ipleri de bir görünmez yapalım ya. Vallahi hiç şey oluyor. Kötü oluyor. Ve tamam. Şimdi hadi bakalım. Korkuyorum ya. Her şeyi planladım. Lan her şey. Dur ya, ne? He tamam, ben zamanı durdurmuştum yanlışlıkla. Şimdi şunu yapıp şunu şey yaptık mı? Bir de şuna da follow dedim mi? Tamam çık ananı. Bir aksilik oldu galiba. Ah! Hayır yapamayacağız. Rezil oldum. Geç şuradan amına. Robot öldü. Aman. Ben kendim yaparım şimdi. Ben bir yandan da şey yapmış oldum. Helikopterle uzaya gideceğiz. Evet. En zorunu yapacağız. Şimdi bir robotu buraya bir koymamız gerek normalde. Kaldırmışlar. Koyamıyoruz. Adam koyamıyoruz. Ama neyse boşver. Şimdi şöyle bir follow deyip buna bir sürelim. Hadi bakalım. Uzaya çıkıyoruz. Uhu. Dum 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 dum. Tamam, böyle çok yavaş. Böyle daha iyi. Oo, daha hızlı gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz uzaya. Ve geldik. Helikopterle uzaya geldik, şaka gibi. Oo, helikopter dönüyor. Helikopter, helikopter. <laughs> Helikopter. Zaman durdur oğlum. Gidecek bu sonsuza kadar. Şöyle. Allah. Reklam çıktı, dur.
Evet, uzun bir reklamlarcılıktan sonra geldik. Hemen şunu bir TNT'ye atalım. Şimdi bu robot değil. Bu robot şu anda uzayda. Buna bir tane kıyafet giydirmemiz lazım tabi. Zaman durdurup şöyle bir astronot kıyafeti giysin. Uzay ilk iş gitmiş robot. Evet. Dım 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 geliyor. Güzel harika. İşte geliyor. Güzel harika. İşte gidiyor. Güzel harika. Oğlum çok güzel gidiyor. Beni bekle. Beni bekle oğlum. Ha. La sen nasıl beni bırakırsın? Ha, hala gidiyor. Tamam tamam artık yeter yeter. Yeter. Tamam, bunu sen istedin. Al. Bol. Al. Al bol. Ne oldu? Hatta şöyle tersine çevirelim. Aa, hala gidiyor. Oğlum yeter la. Sileceğim seni. Evet. Melon da koyduk mu? Oğlum çok garip oldu. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Pıstıcık kız, pıstıcık kız, pıstıcık kız. Pıstı, pıstıcık kız, pıstıcık kız, pıstı. İşte gidiyor. <laughs> Güzel harika. Öyle bir gidiyor ki ben onu göremedim. Neyse artık bitirek. Şimdi bir şey kalmadı herhalde. Server Adventure uzay bölüm. Uzay köyü. Yeah. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.